Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün görmüş olduğunuz gibi ben huggy wuggy şans bloklarını seçtim. Arda da arkadaşlar Squid Game şans bloklarını seçti.
Evet arkadaşlar, ben Squid Game şans blokları kıracağım. Squid Game şans blokları daha iyi.
Hmm, göreceksin kardeşim. Huggy Wuggy şans blokları daha iyi arkadaşlar. Siz hangi tarafı seçiyorsunuz arkadaşlar? Huggy Wuggy'yi mi tutuyorsunuz yoksa Squid Game'i mi tutuyorsunuz? Yorumlara yazın. Yorumlarınızda kalp atacağım arkadaşlar. O zaman kardeşim üç, iki, bir kırmaya başlayabilirsin. İlk önce şöyle arkadaşlar ben şöyle huggy wuggy şans bloğunu kırdım. Ne çıktı? Oha, tavşan yahnisi, yani tavşan çorbası çıktı. Ben tavşan çorbası içmem abi, attım aşağıya.
Birader ben öldüm.
<laughs> Arkadaşlar Arda ilk kırdığında öldü görmüş olduğunuz gibi. Hani ne oldu kardeşim? Sen şanslıydın.
Of ya birader ya. Bana kötü şey çıktı oğlum.
Ben sana demiştim kardeşim, bu maçı ben kazanacağım. Evet arkadaşlar, ikinci huggy wuggy şans bloğunu kırıyorum lan, ne yapıyorsun?
Al sana zehir bakalım. Öl geber kardeşim.
Aa arkadaşlar Arda bana zehir attı. Oğlum var ya seni geberteceğim. Git lan aşağıya. Git lan bakayım aşağıya. Aa arkadaşlar ölüyorum. Hayır. Hayır lan var ya. Aa, aa. Bekle kardeşim. Sana gününü göstereceğim. Hadi bakalım arkadaşlar. Şöyle kırmaya devam edelim. Ne çıktı? Oha bir sürü arkadaşlar potion çıktı. Şunu kıralım bakalım. <laughs> Aa, şuna baksana bir sürü domuz çıktı. Görüyor musun kardeşim?
Birader bana kuyu çıktı. Şans kuyusu atıyorum bakalım ne çıkacak. T N T.
Allah seni kahretsin kardeşim. Aa. <laughs> Arda aşağıya atladı arkadaşlar. Ben ölmedim ki kardeşim. <laughs>
Oh birader aşağı düştüm ya.
Arkadaşlar Arda nasıl da aşağı düştü? Aynı bir kuş gibi. <laughs>
Hadi görüşürüz birader, ben gidiyorum.
Evet kardeşim, bence sen kendi yerine doğru git. Evet Çalışkan, ben şöyle kırmaya devam ediyorum. Bakalım ne çıktı? Oha! Şanslı kılıç çıktı. Alalım bakalım şunu şöyle baksanız arkadaşlar çok güçlü. Şanslı kılıcımızı koyalım. Bununla arkadaşlar Arda'yı öldürebiliriz aslında.
Ne, beni mi öldüreceksin?
E, şaka yaptım. Oha o ne öyle?
Kardeşim bir sürü renkli koyun çıktı.
Hadi bakalım o zaman arkadaşlar. Ben de şöyle kırıyorum şunu, bakalım ne çıktı. Aa elmas çıktı. Hayır of ya. Arkadaşlar altınmış, gitti aşağıya düştü. Tüh be neyse. Kardeşim hadi bakalım kırmaya devam et sen de. Şunu şöyle kıralım. Arkadaşlar bir sürü bal kabağı çıktı. Şöyle bal. Allah aşağı düştüm.
<laughs> Beceriksiz herif seni.
Of ya aşağı düştüm arkadaşlar. Neyse şöyle yeniden doğalım biz. İlerleme devam edelim Çalışkan. Şöyle hop gidelim. Şu yeni çıkan bal kabaklarını toplam. Ne yapıyorsun oğlum? Kardeşim ne yapıyorsun?
Bir aşağı düş birader. Sana olta atıyorum.
Ulan var ya senin o oltanı parçalarım kardeşim bak, tamam mı?
Hadi gidiyorum ben.
Bekle ben de geliyorum kardeşim. Şöyle şunu kıralım bakalım ne çıktı arkadaşlar. Aha ayakkabı çıktı. Ayakkabı almamız lazım. Bir tane daha kılıç çıktı arkadaşlar. Şöyle kılıcımızı alalım. Ve ondan sonra gidelim şunu alalım. Şöyle hızlı bir şekilde oraya atlayabileceğiz mi bakalım. Hadi hadi. Ah aldık ama aşağı düştük. Gelin bakalım şöyle. Oha baksanıza arkadaşlar verdiği hıza falan bakın. Çok iyi bir bot çıktı. Neyse bunun arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bayağı bir hızlı gidebiliyorum. Şöyle Allah yine düştüm aşağıya. Arkadaşlar mecburen ben bunu çıkaracağım.
Böyle kenara koyacağım. Lazım olan günlerde giyerim ben onu. Şöyle ilerleyelim biz en iyisi. Şöyle şuraya atlayalım. Sonra buradan da şöyle şuraya. Sonra buradan da buraya atlayalım. Evet. Kıralım bakalım ne çıktı. Allah. Arkadaşlar bir tane kuvars bloğu çıktı. Bunu aşağı atalım. Buna gerek yok. Şöyle. Şimdi ilerlemeye devam edelim biz. Lan yapmasana.
Düş aşağıya, bana ne?
Bak Arda gelirim kafana kırarım senin ha.
Aşağı düş. Aha, sen attın oltayı. Gel bakalım kuçu kuçu.
Arda çek şunu. Lan çeksene kafamdan.
Bana ne, çekmiyorum ki, çekmiyorum ki.
Ya Arda çek şunu. Lan bak hayır. Of ya.
<laughs>
Arkadaşlar Arda'yı geberteceğim. Vallahi de geberteceğim ya. Of ya. Bırak beni kardeşim artık. Bırak beni, gözünü seveyim. Aa sünger çıktı arkadaşlar. Sünger Bob. Atalım şunu aşağıya şöyle. Bakın buradan düşecek. Aa bir sürü kedi aşağıya düştü. Neyse şu ilerleyelim biz. Şunu kıralım. Büyük çıktı arkadaşlar. Şöyle büyü masasını alalım biz. Burada ne varmış? Şimdi oraya gideceğiz bir dakika. Şunu şöyle kıralım. Aa bir sürü koyun gitti arkadaşlar. Aşağı düştü. Sen de düş bakalım aşağıya. Pislik koyun. Hop sen de düş bakalım şöyle. İşte bu arkadaşlar. Sonra buraya şöyle atlayalım. Allah az kalsın aşağı düşüyorum. Lan ne yaptın?
Birader kurtar kendini.
Arkadaşlar akşam oldu senin yüzünden kardeşim.
Bir şey olmaz birader, böyle devam edelim.
Of ya. Neyse arkadaşlar. Şöyle kıralım bakalım. Aa, bir sürü taş ekipmanlar çıktı. Bunlara gerek yok. Bunları da aşağı atalım. Şöyle eti de aşağıya atalım. Şöyle ilerleyelim arkadaşlar. Sonra buradan buraya atlayalım şöyle. Kıralım. Buradan ne çıkacak? Oha. Bakalım ne çıkacak arkadaşlar. Demir çıktı. O demiri alabilir miyiz? Bence alabiliriz. Şöyle yukarı doğru çıkalım. Bence o demiri alalım. Demir bizim belki işimize yarayabilir arkadaşlar. Chestplate yapabiliriz kendimize. Alalım bakalım şunu şöyle. Hoppala. Şunları dönüştürelim. İşte bu. Bununla arkadaşlar kendimize demir zırh yapabiliriz. Şimdi buradan şöyle şuraya atlayalım bakalım. Kıralım şunu şöyle bakalım ne geldi? Kemik geldi arkadaşlar. Şuradan şöyle atlayalım. Buradan buraya atlayalım şöyle. Şunu kıralım. Oo, bir sürü end masası çıktı. Bence bunları da atalım. Bunlara da gerek yok şöyle. Bakalım bunu kıralım, ne çıktı bundan? Ee, bundan da bilmiyorum ne çıktığını anlayamadım. Birader sen neredesin?
Birader bak, benim bir tane tavuğum oldu. Mini minnacık tavuk.
Aa ne kadar tatlı kardeşim. İyi güzel. Sonunda bir arkadaşın oldu. Arkadaşın yoktu senin. Hadi bunu şöyle kıralım arkadaşlar. Allah, creeper çıktı. Hayır. Of ya, en baştan başlamak zorunda kaldım Çalışkan ailesi. Neyse biz şuradan şöyle hızlı hızlı ilerleyelim arkadaşlar. Vallahi Arda bitiriyor neredeyse. Arda yetişmem lazım. Hızlı bir şekilde yetişmem lazım. Lan bu nasıl tavşan? Arkadaşlar tavşan bana saldırdı. Şöyle kırmaya devam edelim arkadaşlar biz. Of, bir sürü altın çıktı. Vay be. Lan ne yaptın oğlum?
Birader T N T çıktı, aşağıya düştüm.
Of ya, her yeri mahvettin kardeşim. Lan var ya sen zarar ziyansın kardeşim. Vallahi yemin ediyorum zarar ziyansın ya. Şöyle bakalım. Allah, ben de blok yok ya. Senin yüzünden gelemiyorum oraya kardeşim. Neyse ben senin tarafından gelmek zorundayım. Şöyle tamamdır arkadaşlar. Buradan da şimdi buraya atlamamız lazım. Hoppala, işte bu. Evet bunu kıralım, ne çıktı? Kötü şeyler çıktı. Şunu kıramıyoruz mu? Kıramıyoruz. Evet şuraya doğru ilerleyeceğiz. Evet kardeşim, hazır mısın bakalım?
Birader ben yukarıdayım. Hop aşağı indim şöyle, tamamdır. Ben kırıyorum bakalım.
Tamamdır kardeşim. Sen kır, ben de kırmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi önümüzde şu an Squid Game şans bloğu ve Huggy Wuggy şans bloğu var. Evet bunları kıracağız şimdi. Kırmaya devam edelim şöyle. Aa bir tane arkadaşlar köylü çıktı. Bakalım köylü ne veriyor? on beş elması, bir tane O kahraman kürek veriyor arkadaşlar. Kazma veriyor. Balta veriyor. Kılıç veriyor mu? Kılıç vermiyor. Maalesef köylü, seni öldüreceğim ben. Sen bir işe yaramıyorsun. Seni öldüreceğim o yüzden. Evet, öldürdük arkadaşlar. Kırmaya devam edelim bakalım şöyle. Bir şey çıkmadı. Evet, Squid Game şans bloğunu kıralım bakalım şöyle. Kırdık. Buradan ne çıktı? Aa, şanslı tavşan. Ne kadar tatlı. Baksanıza. Zıplayıp zıplayıp gidiyor.
Birader ben gidiyorum şu anda bak. Oo, elmas falan çıktı. Hayır, hepsi aşağıya düştü.
<laughs> Hepsi aşağı düştü arkadaşlar. Bir işe bile yaramadı. Neyse, kıralım bakalım. Of arkadaşlar, bana elmas geldi. Lan elmas nereye gitti?
Birader aşağı düştü değil mi sevgili?
Hayır arkadaşlar, benim de elmasım aşağı düştü ya. Of ya. <laughs> Neyse, kırmaya devam edelim arkadaşlar. Of, elmas kılıç çıktı arkadaşlar. Baksanıza şuna. Oha! Şuna bakın, çalışkan ailesi ne kadar da güçlü. Arkadaşlar ben şunu şöyle alıyorum, kenara koyuyorum. Bence bu bayağı bir işe yarar. Bunu arkadaşlar Arda'yı öldüreceğim şimdi, iyi izleyin. Oha, pantolon çıktı. Zincir pantolon. Şunun gücüne baksanıza, çok güçlü. Ve arkadaşlar şöyle ikisini giydim mi bayağı bir hızlı olabiliyorum ve çok güçlü oluyorum. Şöyle kıralım bakalım şunu. Ee, buradan boya falan çıktı. Bunlara gerek yok bence. Atalım şunları şöyle arkadaşlar. Şöyle atalım şunları. Şöyle kırmaya devam edelim çalışkan. Buradan ne çıktı? Aha arkadaşlar, bunu ben bilirim. Bunda bir vurunca Arda ölecek. Bunu da ben kenarda saklayayım. Bana güzel şeyler çıktı bence ya. Hadi bakalım çalışkan, şöyle kırmaya devam edelim. Ne çıktı arkadaşlar? Of ya, beni trolledi arkadaşlar. Gördünüz mü? Squid Game şans bloğu beni trolledi. Boş şey çıktı. Şöyle bunu kıralım bakalım. Bundan ne çıkacak? Aa, demir bloğu çıktı arkadaşlar. Bunun demirleri eritip kendimize güzel bir zırh falan yapabiliriz. Şunları atalım böyle boş olan şeyleri. Hadi bakalım, sen neredesin?
Ben bitirdim birader, görüyor musun? Bak sana ateş atıyorum.
Oha, sana ateş silahı mı çıktı?
Evet birader, ateş püskürten silah çıktı. Bana güzel şeyler çıktı oğlum.
Vay canına be. Ama senin elmasların burada kalmış.
Evet birader, onları alamadım maalesef ki.
Neyse, onları ben şimdi alacağım arkadaşlar. <laughs> Aha, bir tane kuyu çıktı arkadaşlar. Şöyle kuyuyu atalım bakalım ne çıkacak buradan. Attık şöyle. Bakalım, hayır, bütün T N T çıktı. Hayır hayır. Aha, ölmedim.
Hayır olamaz, nasıl ölmedin?
Kardeşim üstte görünmez bir blok var. O yüzden ölmedim arkadaşlar. Şansıma be. <laughs> Lan alıyor musun onları?
Evet birader, bunları ben topluyorum. Sana bırakmam bunları.
Lan sen ne kadar cimri bir herifsin ya. Neyse, şöyle kırmaya devam edelim arkadaşlar. Bir tane daha kuyu çıktı. Kuyu şöyle atalım, kuyudan ne çıkacak? Oha, bir sürü huggy wuggy şans bloğu çıktı. Aldık bakalım şunları. İlerlemeye devam edelim çalışkan ailesi. Kıralım bakalım şunu şöyle. Ne çıktı? Bir sürü lama çıktı. Bunlara dokunmayalım çalışkan ailesi. Bunlar tükürüyor bildiğiniz üzere. Evet, huggy wuggy şans bloğunu kıracağız şimdi. Buradan ne çıktı? Bir sürü buz çıktı. Bence bunlara gerek yok şöyle. İki tane çıkan arkadaşlar huggy wuggy şans bloğunu da kıralım bence en iyisi. Buradan ne çıktı? Tekrardan buz çıktı abi ya. Niye buz çıkıyor? Bunu kıralım. Fırlatıcı çıktı. Boş şeyler çıktı ya. Neyse. Şunu kıralım bakalım şöyle. Buradan çıktı. Oh, bir sürü T N T çıktı arkadaşlar ama hepsi boşa gitti. <laughs>
O birader ya, nasıl da ölmedin?
Ben ölmem kardeşim. Ben ölümsüzüm. Ama seni ben şimdi öldüreceğim, merak etme. Evet arkadaşlar, bunu kıralım. Allah! Oha, ne oldu lan öyle?
Oha birader, şaşırttın vallahi kendini he.
Vallahi arkadaşlar çarpıldık mı, ne oldu ya bir anda öyle? <laughs> Şunu kıralım bakalım, buradan ne çıktı? Aa, bir sürü tavşan çıktı.
Hadi birader benim yanıma gel.
Tamam bekle kardeşim, geliyorum. Şuradan şöyle gidelim arkadaşlar Arda'nın yanına doğru. Allah lan, boğulacağım oğlum.
Evet birader hadi gel bakalım yanıma gel, bekliyorum seni.
Tamam geliyorum kardeşim, geliyorum geliyorum. Hadi lan, hadi hadi çıkıyorum.
Birader oltaya tutun oltaya. Hadi tut oğlum.
Hadi tutacağım arkadaşlar, tutacağım. Aa, tutamıyorum kardeşim.
Tut kardeşim, başarabilirsin başarabilirsin.
Allah hadi hadi arkadaşlar. Ah tamamdır, çıktım kardeşim.
Aha bak balık tuttum birader. <laughs>
Ha, çok komik kardeşim. Birader sen neler çıktı?
Bak hepsini tek tek göstereyim kardeşim istiyorsan. Görmüş olduğun gibi bir tane böyle şanslı kılıç çıktı.
Ee, sonra ne çıktı birader?
Sonra kardeşim görmüş olduğun gibi zırh çıktı. Ve sonra bak böyle bir şey çıktı, görüyor musun? Potion bu. Bunları sana atıyorum ve sen ölüyorsun.
Hayır lan, ne yapıyorsun? <coughs> Lan ne yapıyorsun oğlum ya? Arkadaşlar ölüyorum. Hayır hayır. <coughs>
<laughs> Sen trolledi birader, gel gel hadi, özür dilerim gel. Sana hatta zümrüt vereyim al. Senin olsun bu birader.
Aa, teşekkür ederim kardeşim. Ne kadar da iyi niyetlisin ya. Sağ ol. Neyse bakalım canım alem. Biz de bugünkü maceramızın sonuna gelelim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bugün Squid Game şans bloğu vs Huggy Wuggy şans bloğunu kapıştırdık. Ve tabii ki de arkadaşlar en iyi şeyler bana çıktı. Şu anda görmüş olduğunuz gibi çalışkansı ekranda iki tane video çıktı arkadaşlar. Solda çıkan ve sağda çıkan videolara tıklarsanız inşallah bütün dilekleriniz dualarınız gerçek olur, amin. Hadi bakalım arkadaşlar. Ekranda iki tane video var. Solda çıkan ve sağda çıkan videoları tıklayın bakalım. Hadi tıklıyorsanız neyi bekliyorsunuz arkadaşlar? Tıklayın bakalım o videolara. Solda video var ve sağda video var. Tıklayın bakalım, tıkla tıkla. Görüşkenize bakın, öpüyorum hepinizi. Bay bay.